Ya deli misin nesin ya?
Madem okula gitmiyorsun, bana yardım edeceksin. Bal toplayacağız. Kovanlar bizi bekler.
Ya kulağıma kaçtı ya.
Hadi kalk. Havaya değil, oraya sıkacaksın.
Psikopat mı bunlar be? Ya dur dur çıkarma dur ben gideyim öyle çıkar.
Torunun da çok güzelmiş Gülayşe Sultan.
Ya güzeldir benim torunum.
Belimden düşüyor bu da.
Lastiğini iyice sıksaydı. Beş kilo koy.
Fazla gelme mi?
Az bile.
Bunlar da benden olsun. Buyurun.
Of ya.
Oflanma. Yükün ağır diye mızmızlanmayı kes artık. Buralarda okumadı mı böyle. Hem daha pansiyonda yapılacak çok işimiz var. Hadi yürü.
Ya bir şey diyeceğim.
Ne?
Gerçekten istiyor musun okula gitmemi?
Ben değil. Sen isteyeceksin.
Tamam. İstiyorum gideceğim.
Söz mü?
Söz ya söz tamam.
Tamam durma o zaman. Ne duruyorsun? Koş, geç kalma.
Hayatın akışında sürüklenip umursamadan yaşamak da bazen bir çeşit kendine acı çektirme yöntemidir. Ben bu acıyı kabul ettim ve böyle yaşamaya karar verdim. Allah'ım ne olur öğretmenim olmasın, ne olur olmasın. İş benim şansıma kaldıysa kesin olur.
Buyurun. Yeni öğrencin Eylül.
Zaten bu hayat bana istediğimi ne zaman verdi ki?
Rehberlik hocası sensin. Gülayşe ninenin torunu.
Ben bu öğrenciyi sınıfıma alamam.
Alacaksın vallahi. Senden başka çaremiz yok. Herkesin sınıfı dolu.
Benim de sınıfım dolu müdür bey. Zaten gözümü üzerinden ayırmamam gereken birkaç sorunlu öğrencim var. Onlar bana yetiyorlar. Dışarı çık, kapının önünde bekle bizi.
Bak anlaşalım seninle güzel kardeşim. Kabul et şu çocuğu.
Dedim ya, alamam müdür bey.
Alamazsın ha. Bu arada senin sınıftan Sinem, Çiğdem ve Duygu dün gece karakola düşmüşler yine. Diskoda yakalanmışlar. Disipline sevkleri icap eder. Biliyorsun değil mi?
Tehdit ediyorsunuz yani.
Estağfurullah. Bir kereliğine görmezden gelebilirim diyelim. Bakma öyle notlarının düşük olduğuna. Uyumsuz öğrenci. Hatta bu yüzden teste göndermişler. Bak Allah'ın işine I Q'su yüz kırk altı çıkmış kızın. Dahi diyorlar yani. Bırakalım ziyan mı olsun çocuk? Bu çocuğu kazanmak zorundayız Ali Hoca.
Gel benimle. Tamam. Hadi bakalım oturun, teneffüs bitti. Hadi arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Ne yapıyorsak teneffüste yapıyoruz değil mi? Gel bakalım. Ne yapıyoruz? Sınıfa girince sınıfımızın kapısını kapıyoruz değil mi? Evet. Bugün aramıza yeni bir arkadaşımız katıldı. Şimdi size kendini tanıtacak.
Eylül.
Başka bir şey yok mu?
İstanbul'dan geliyorum.
Başka? Güzel. Kısa ve öz. Geç boş bir yere otur.
Görüşeceğiz seninle.
Heh, bu arada derse başlamadan önce Çiğdem, Duygu ve Sinem. Müdür bey dün gece yaptıklarınızı anlattı. Şimdi siz fen laboratuvarına gidiyorsunuz. Ben de birazdan geliyorum, konuşacağız. Tamam mı?
Bu haksızlık ama.
Niye?
O da vardı. Kavgayı başlatan oydu. O neden ceza almıyor?
Benden çekiniyormuşsun, bana göre değil hiç diyormuşsun. Çok baskın, çok iddialı, fazla popüler buluyormuşsun. Peki benim de bir kalbim olduğunu, senin aşkınla dolduğunu, göz göze gelince mahvolduğumu gerçekten mi görmüyorsun? Ah, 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 sabredemiyorsun, ah, ah, fark edemiyorsun, ah, ah, hissedemiyorsun, garanticisin, korkuyorsun, ah, ah, sabredemiyorsun, ah, ah, fark edemiyorsun, ah, ah, hissedemiyorsun, garanticisin, korkuyorsun. Ah, ah, sabredemiyorsun, ah, ah, fark edemiyorsun, ah, ah, hissedemiyorsun, garanticisin, korkuyorsun, ah, ah, sabredemiyorsun, ah, ah, fark edemiyorsun, ah, ah, hissedemiyorsun.
Hayır, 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 hayır.
Korkuyorsun, ah, ah, sabredemiyorsun,
Hadi. Gel benimle.
Asılmayacaksın ama.
Okey. Sen de gidiyorsun. Hadi, hadi. Hadi dedim değil mi? Ne bekliyorsun? Davetiye mi bekliyorsun?
Diskodan nasıl sıvıştın? E, gerizekalı. Neyse, düşsün elime. Şu ceza faslı bitsin, seninle görüşeceğiz.
Bunun sonu yok kızlar, biliyorsunuz değil mi?
Oturun. Masaya değil, sandalyeye.
Bu hafta laboratuvarı siz temizleyeceksiniz. Sınıfı da. Camlara kadar sileceksiniz. Anlatabildim mi?
Tamam hocam.
Güzel. Ayrıca şimdi burada hatalarınızı anlatan bir yazı kalemi alacaksınız ve sınıfta arkadaşlarınızın karşısında okuyacaksınız.
Tek ayak üstünde de duralım mı?
Anlamadım.
Baştan konuşalım. Sınıfı da laboratuvarı da temizlemeye niyetim yok benim. Çocuk gibi özür yazısı falan da yazmam. Sizin bana ceza vermeye hakkınız yok çünkü.
Neden?
Birincisi ben yakalanmadım. Bunlar beni ihbar etmese haberiniz bile olmayacaktı. İkincisi dün gece ben öğrenci değildim, siz de benim öğretmenim değildiniz.
Ee sonuç?
Sonuç, bana ceza veremezsiniz çünkü haksızlık olur.
Siz çıkın dışarı. Hadi. İlk günden beni sinirlendirmeye çalışıyorsun değil mi?
Yo, doğruları söylüyorum.
Beni zamanla tanıyacaksın. Şiddetten nefret ederim. Ama sanırım bazen gerekiyor.
O cetvelle bana mı vuracaksın? Hayret, senin gibi parlak, popüler kızlar tarafından sevilen hocaların dayakla ilgili prensipleri vardır sanıyordum.
Evet var. Dedim ya, şiddetten nefret ederim.
Nefret ettiğim bir şey mi yapacaksın?
Evet. Ve bu konuda ne kadar iyi olduğumu göreceksin. Ayağa kalk. Elini aç.
Parmaklarımı böyle de yapayım mı daha çok acır.
Sen bilirsin.
İster dostun olsun ister düşmanın. Başlangıçta o kişinin hayatını nasıl değiştireceğini asla bilemezsin.
İstediğin olmayacak. Seni sevmesem de nefret ettiğim bir şeyi bana yaptıramayacaksın. Seni mutlu etmeyeceğim.
Tüh, keşke vursaydın. Kendimi borçlu hissettim şimdi.
Yok ya, senin okumaya niyetin yok. Hayır, ben babaannene üzülüyorum. Olan o kadıncağıza olacak.
Sana ne benim babaannemden?
Eti senin, kemiği benim diye emanet etti seni bana. Gerçi bu zihniyetle eğitim olmaz.
Arkasından konuşma, yüzüne söyle istersen.
On yıldır bir kere bile arayıp sormadığın babaanneni mi koruyorsun bana şimdi?
Evet, koruyorum. O benim ailem çünkü. Her zaman onu koruyacağım tabii.
Öyle mi? Güzel. Aferin. En azından bir doğrun var.
Hayat derslerim bittiyse gidebilir miyim?
Kafana göre ne istiyorsan onu yap. Ha bu arada kafana göre derken öğrenci olduğunu unutma. Yoksa bu okulda da bir yerin olmayacak.
Çok mu kızdı? Baştan başlayalım mı? Adım Esma. Annem beni kırk beş yaşında doğurmuş. Tekne kızını istiyorlar ya, o benim işte.
Bana ne bundan?
Yani tanısan çok seversin beni. Hoş daha seven çıkmadı ama <laughs> sen bir denesen.
Gurursuz musun kızım sen ya?
Yani annem babam beni çok geç yaşta yapmışlar. O yüzden ikisinde bütün kötülükleri bana geçmiş. Bu arada babam okulun müdürü <laughs> ama bu konumuz değil. Yani yanlış anlama. Benim kendime saygım var. Sana da saygım var. Kendimi seviyorum. Seni çok seviyorum. <laughs> Sen benim kahramanımsın. Sen benim kurtarıcımsın. Bence bizim kaderimiz bir. Biz birlikte yaşlanacağız.
Amma çok konuşuyorsun ya.
Evet. O da annemden geçmiş.
Komik kızsın aslında, ha, sevimlisin falan.
Ya gerçekten sevimli miyim?
Kolumu bırak.
Tamam. Senin de benden hoşlanacağını anlamıştım. Diyorum ya sana, biz çok iyi dost olacağız.
Buralarda forma alabileceğim ikinci el bir yer biliyor musun?
Var. Olmaz mı? Süper oldu. Cuk oturdu.
İyi de bu eski falan değil ki. Niye bana veriyorsun anlamadım.
Sana yaranmaya çalışıyorum. Ya tam şaka şaka. Bende iki tane var. Al. <laughs>